Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Duygusu, düşüncesi, eylem planı nedir? Hepsine bakacağımız şöyle geniş çerçeveli bir açılım yapacağız sizinle birlikte. Bir bakalım aklındaki kişi ne yapmayı planlıyor? Sizinle ilgili geleceğe dair bir planı var mı? Yoksa öyle boş boş hayat bize ne getirirse onu yaşarız mı diyor. İşte ayrıysanız barış istiyor mu? Barışmayı düşünüyor mu? İlişkiniz devam ediyorsa, istekleriniz varsa bunları gelişti, gerçekleştirmek gibi bir planı var mı? Şu an size karşı duygusu ne? Yani gerçekten seviyor mu yoksa gönül mü eğlendiriyor? Düşüncesi ne? Ne yapmayı düşünüyor? Hepsine şöyle detaylı bir şekilde bakacağımız güzel bir açılım yapacağız. Zamansız zamana niyet ediyorum. Yani ne zaman bu açılımı dinlerseniz, ne zaman denk gelirseniz o anın enerjisinde aklınızdaki kişiden e, gerçekleri duymaya niyet edin ve gerçekleri duyun sevgili arkadaşlarım. Evet. Bir mesaj daha alalım. Her zaman olduğu gibi kartlarımıza gerçeklik enerjisi yükleyerek başlayacağız sevgili dostlarım. İyi kötü, olumlu olumsuz ne varsa duymam gereken, görmem gereken kartlarım bana bunları söylesinler, bunları göstersinler. İyisiyle kötüsüyle ne var ne yok her şeyi konuşacağımız detaylı bir açılım olsun diyerek şöyle bir kartlarımızı açalım. Şöyle bakıyorum herkesin görebileceği bir şekilde mi kartlar? Ve asılmış adam, tabii ki asılmış adam <laughs> olmasa zaten biliyorsunuz olmaz. Kupa üçlüsü. Güzel. Kupa üçlüsü ve kılıç üçlüsü. Kılıç onlusu. Bu kartları bazen okuyamıyor, okuyamayabiliyorsunuz. O yüzden söylüyorum. Tılsım kralı. Güneş. Neyse ki. Güç. Tamam, güzel. Güneş ve güç, güç kartıyla. Evet. Beyaz kartlardan gidelim bugün. Bembeyaz olsun açılımımız. İçimiz açılsın şöyle.
Wow, işte bu. Aranan kan bulundu. Aşk. Tamam, açılımı kapatıyoruz. <laughs> Başladığımız gibi kapatıyoruz <laughs> sevgili arkadaşlar. Bence bu kadar yeterli. Daha fazla kart atmaya gerek yok ve iletişim çok güzel. Tamamdır bu iş. Bu iş tamamdır, ben size söyleyeyim. Güzel. Duygusu, düşüncesi, eylem planı, her şey çok iyi gidiyor. Bir de şöyle bir anlık enerjiye şu anda bir bakalım. Şu an ne düşünüyor, ne hissediyor? Bunları da bir konuşursak her şey süper olacak. Tabiat. Birazdan açıklayacağım ne olduğunu. İyileşme, düşünmek ve korku. Şöyle hemen alalım. Evet, tamamdır. Şöyle herkesin göreceği bir hale getirelim. Bence oldu. Ve hemen hızla başlıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu ne var? Burada ne var? Asılmış adam. Zaten biliyorsunuz klasik. Zaten duygusunu, düşüncesini, eylem planını merak ediyor etme sebebiniz de aklınızdaki kişinin bir türlü beklediğiniz şeyleri yapmaması, bir adım atmaması, e, yani hani bir hareket etmemesinden kaynaklı. Soruyorsunuzdur, cevap vermiyordur. İşte ayrıysanız barışalım diyorsunuzdur, cevap vermiyordur. E, işte ya da bekliyorsunuzdur, hadi bir adım daha atsın falan, atmıyordur. Böyle bir sessizdir. E, tam manası ilişkinizi yaşıyorsanız da, eğer ilişkiniz normal bir şekilde devam ediyorsa da hep aynı enerjide tıkanıp kalmıştır. Bir adım daha ilerlemekle ilgili bir adım atmıyordur. Aklınızdaki kişi böyle birisi. Çünkü asılmış adam kartı geldi. Aslında bakarsanız gücü var. Yani e, sizin ondan istediğiniz ya da beklediğiniz şeyleri gerçekleştirmek için gücü olan birisi. Yani bunları yapabilir. E, hani ne bekliyorsanız, hani siz işte evlenmek, e, işte uzun süreli bir ilişkiniz varsa evlilik bekliyorsanız aslında o bunu gerçekleştirebilecek bir enerjide ve güçte. Ya da işte ne bileyim sadece bir flört ediyorsunuzdur, diyorsunuzdur ki artık sevgili olalım, yani bunun adını bir koy. E, aslında o bunu gerçekleştirebilecek bir güçte. Ya da işte yasak bir ilişki yaşıyorsunuzdur. Artık tamamen bana ait ol diyorsunuzdur. O bunu gerçekleştirecek güçte ama yapmıyor. Aslında bir şeyleri yapabilecekken, aslında sizin istediğiniz şeyleri yapmaya kudreti varken hiçbir şey yapmadığı görünüyor. <laughs> Maalesef bizi sinir eden şey de işte tam olarak bu. Ee, istediğiniz şeyleri bir türlü yapmamasından kaynaklı olarak sıkıntılarınız var. Ee, ama e, şey bir enerjisi var. Ya bakarız, zamana bırakalım. İşte ayrıysanız aslında sizi Karşı yüksek enerjisi var ama zaten aşk, yani aşk kartı geldi. Aslında ayrıysanız da birlikteyseniz de hiç fark etmez. Bu kişiyle aranızda aşk enerjisi var. Yüksek bir enerji yani. Tabii ki de bu e, her ilişki için İlla böyle hani yüksek bir aşk enerjisi diyemeyiz. Daha yeni başlayan bir flörtünüz vardır belki. Hani yeni başlayan bir flört enerjiniz varsa size karşı çok yüksek ve yoğun duyguları vardır. Örnek veriyorum. Uzun süreli bir ilişkiniz, uzun süreli bir beraberliğiniz varsa size karşı aşk enerjisi hissediyordur. Yani size duygularının yüksek olduğu görünüyor. Anlatabiliyor muyum? Size duygularının oldukça yüksek bir enerjide olduğunu söyleyebilirim. Fakat bütün bunlara rağmen bu kişinin size olan duygularının yoğun olmasına rağmen diyor ki ya bakarız, zamanla hallolur. Benim şu anda adım atacak bir enerjim yok. Benim şu anda e, senin beklediğin şeyleri yapabilecek bir gücüm yok. Aslında gücü var ama o kendisinde o gücü hissedemiyor. Ama ne var burada biliyor musunuz? Aslında bu kişinin e, size gelip sizin e, sizi çok mutlu edecek o şeyi e, yapmaya aslında gönlünün bir tarafından istediği görünüyor. Ama yapmıyor. Yani ben de bunu anlayamadım diyeceğim ki kılıç üçlüsü geldi. <laughs> Yani tam e, şöyle özetleyecek olursam eğer aslında e, bu kişinin size gerçekten yüksek ve yoğun duygular hissettiği görünüyor. Ve sizin ondan beklediğiniz şeyleri aslında gönülden bir şekilde yapmak istiyor ama kendinde o güç olsa da kendinde o gücü göremiyor. Bir de onu engelleyen bir şeyler var sevgili arkadaşlarım. Çünkü kılıç üçlüsü geldi. Ben şu kartı şöyle bir görmenizi istiyorum. Bakalım. Bu kartları biraz zor, hani e, çok güzel resmetmişler ama hani biraz böyle nasıl derler ona, biraz karmaşık. Şöyle yakından görmeniz gerekiyor. Kılıç üçlüsü kartı geldi. Aslında sizinle kutlamalar yapmak isterken aslında size ya ben artık hani onun istediği şeyi yapayım da o şöyle bir mutlu olsun, eşine dostuna anlatsın dediği görünüyor içten. Bunu istediği görünüyor. Ya gitsin de ya ondan hiç beklemiyordum işte bana evlilik teklifiyle geldi diye anlatsın eşine dostuna. Hani ya da işte e, artık hani sen benim sevgilimsin deyip elinizden tutup işte arkadaşlarınızın yanına çıkartmak gibi gibi. Hani hepinizin ilişkisinde tabii ki de farklı farklı durumlar olacaktır. Ama genel anlamda dediğim gibi istediği görünüyor. Sizi mutlu etmek istiyor aslında ama bunu yapamıyor. Neden? Çünkü kılıç üçlüsü. Artık siz de zaten kılıç üçlüsünün ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Ama ben özellikle bu tarz kartlar geldiğinde şunu belirtmek istiyorum. Ee, bunlar kolektif açılımlar. Yani çoğunluğunuzda durum bu. Ama hepiniz bu çoğunluğun içinde elbette ki değilsiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi kılıç üçlüsü demek aslında ihanet demek. Aklınızdaki kişinin kafasında bir başkasının da olduğu anlamına gelir. Kalbinde bir başkasının da olduğu anlamına gelir. Yani yaşanan ilişkide üç kişinin dahil olduğu, üç kişinin kalbinin kırıldığı bir süreç olduğunu gösterir. Ama hemen endişelenmeyin. Dediğim gibi sizler bu kolektifin içinde değilsinizdir. Bu üçüncü kişi bir ihanet değildir de partnerinizin annesidir, örnek veriyorum.
Sizden hoşlanmıyordur, ilişkinize dahil olmaya çalışıyordur. Ya da işte partnerinizin en yakın arkadaşı sizden hoşlanmıyordur, sizi onu, onu sizden ayırmaya çalışıyordur. Ama bu kolektif açılım olduğu için ben şöyle anlatacağım tabii ki. Kolektifin içinde olmayanlar için az önce bahsettiğim gibi olabilir ama kolektifin içinde olanlar içinse aklınızdaki kişinin kafasını karıştıran, kalbini karıştıran bir başkasının olduğu görünüyor. Bu bir eski sevgili vakası da olabilir. Eski sevgilisi birdenbire hortlamış olabilir. Aslında bu kişi size karşı çok yoğunken birden, çünkü e, aslında hiçbir duygu hissetmese bile geçmişten gelen insanlar genelde kafa karıştırırlar. O size aşık, evet diyeceksiniz ki bana aşıksa niye geçmişteki sevgilisi geldiğinde kafası karışıyor diyeceksiniz. Ama maalesef böyle olmuyor. Yani kafa karışabiliyor biliyorsunuz ki. Bu kişide de böyle bir şey var. Ya da yeni tanışmış olduğu birisi de olabilir. Yani birisiyle yeni tanışmıştır ama kafasını kurcalamıştır. Yani hani böyle bir e, çekim hissetmiştir, tutku hissetmiştir. Size aşk hissediyor ama ona da böyle bir e, ne derler ona, meyletmiş olabilir. Çünkü burada böyle bir şey var. Onun da kafasını bunun e, karıştırdığı görünüyor. İşte bu sebepten dolayı da sizi üzdüğü ve size acı çektirdiği görünüyor. E, yani belki siz bu buradaki bu kılıç üçlüsü mevzusunu bilmiyor olabilirsiniz. Yani E, hani onu birisinin yönlendirdiği görünüyor. Dediğim gibi bir başkası da olabilir, e, işte bir tanıdığı da olabilir, ailesinden birisi de olabilir. Çünkü sizin bu konuda üzüldüğünüz, içten içe yaralandığınız görünüyor. İçten içe e, kendinizi kötü hissettiğiniz ve yaralandığınızı, acı çektiğinizi söyleyebilirim. E, fakat sonuç kartlarımız, Sonuç kartlarımıza geldiğimizde hiç merak etmeyin, güneş ve güç. Şimdi siz o kadar güçlüsünüz ki aslında e, bu kişinin de sizden etkilenmesinin sebebi muhtemelen bu. Çünkü gücü seven bir partneriniz var ve sizin de e, oldukça güçlü bir e, şekilde ona bağlı olduğunuzun farkında. Yani ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın, ben bu ilişkiye sahip çıkarım diyen birisisiniz siz. Yani e, bu sebepten dolayı da o sizin bu özelliklerinize e, zaten aşık çok yüksek bir ihtimalle. Hani e, sabretmenize, beklemenize, e, işte sabırlı olmanıza, onun için verdiğiniz mücadeleye, bunlara e, son derece saygı duydu ve e, bu gücünüz sayesinde de sizin merak etmeyin bu ilişkide istediğiniz, beklediğiniz o güneşli günlerin geleceği görünüyor. Tamam mı? Yani aslında planı ne diye baktığımızda bu kişinin planında evet şu anda bir kafası karışıklığı oluşmuş, dediğim gibi ilişkiye dahil olan bir başkası sebebiyle bir kafa karışıklığı oluşmuş ama diyor ki elinde sonunda ben seninle, sen o kadar güçlüsün ki ben de güçlüyüm aslında, yapabileceklerimi biliyorum.
E, bugüne kadar yapamadım ama yapabileceklerimi görüyorum. Benim de gücüm var. Sen de güçlü bir şekilde zaten beni bekliyorsun. O yüzden de biz seninle tekrar güneşli günlerimize döneceğiz diyor sevgili arkadaşlarım. Güneş kartı çok güzeldir. Çok e, güzel, pozitif bir karttır. E, ve diyor ki şu anda ne yaşıyor olursak olalım, e, sen sabırlı ve bir şekilde işte e, güçlü bir şekilde beni beklersen, işte bana e, nasıl diyeyim, beni seversen e, biz e, en güzelini yaşayacağız diyor. Biz en güzelini yaşayacağız diyor. Yakın gelecekle ilgili planları da bunlar. Peki şu an tam olarak şu anki enerjisinde ne var? Şöyle bir tekrar bir bakalım. Tabiat kartı geldi. Neymiş bu tabiat? Hemen bakalım. Bir kişiye ya da duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan bağlar, saplantı olarak bir kişiye ya da duruma bağlanma. Şimdi bu kişide ne var biliyor musunuz? Aslında sizden kopmak istemiş ama kopamamış. Yani e, dediğim gibi araya giren bu üçüncü kişiyle birlikte de daha doğrusu hani sizi bırakıp ya da sizden vazgeçmek ya da beklentileriniz ona ağır geldiyse sizi de sizi geride bırakıp kendine yeni bir hayat kurmak istemiş aslında. Yeni bir hayat kurayım, hani e, onsuz olsun <laughs> gibi bu duyguları bir geçmiş aslında, öyle bir isteği oluşmuş ama yapamamış. Çünkü size karşı içinde önlenemez bir isteği var sevgili arkadaşlarım. Yani bağımlılık gibi bir şey, irade dışı. Kopmak isteyip kopamamak sizde de var zaten. Yani sizde de bu kişiye karşı böyle bir bağımlılık enerjisi var. Hani bırakmak isteyip bırakamamak, vazgeçmek isteyip vazgeçememek. Hani e, ayrı da olsanız, işte birlikte de olsanız bir türlü bir şeyleri düzelteceği fikrinden uzaklaşamamak. Yani tamam vazgeçeceğim, bırakacağım diyorsunuz ama yok ya birazcık daha bekle diyorsunuz ondan sonrasında. İşte bu duygu onda da böyle size karşı. İyileşme sevgili arkadaşlarım, derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme ve frekans yükselişi, eril ve dişil enerji dengesini yakalama, iç dünyanızdaki kuraklığa düşen yağmur taneleri. Burada ne var? Bu kişinin şu anda bir iyileşme sürecinde olduğu görünüyor. Evet, askıya almış, böyle bir sessiz, sakin, bir adım atmıyor, beklentilerinizi karşılamıyor, anlıyorum. Ama şu anda bir iyileşme enerjisinde, bir şeyleri düzeltme, kendi içinde e, toparlama enerjisinde. Çünkü çok fazla korkuları var. Ya bu kişinin sizden sakladığı bir şey var. Bu üçüncü kişi mevzusu olabilir bu. Çünkü ne var biliyor musunuz? Bir gerçeğin açığa çıkması veya tehlikeli bir duruma karşı duyulan endişe, kaygılı olma, tedirginlik ve kaybetme korkusu. Ya bu kişinin sizden sakladığı bir şey var ve bunun ortaya çıkmasından da korktuğu görünüyor. Çok yüksek ihtimalle burada dediğim gibi hani bir başkası onun Aklını çelmiş, kalbini çelmiş, işte zihnini çelmiş dedik ya. O muhtemelen çok yüksek ihtimalle olur. Tabii kolektifin içinde olmayanlarla alakalı olarak da sizden bir şey saklıyor. Belki bir yalanı, belki işiyle ilgili bir yalan, belki ailesiyle ilgili bir yalan. Size bir yalan söylemiş olabilir. Onun ortaya çıkmasından şu anda deliler gibi korkuyor olabilir. Bir de sizi kaybetmekten korkuyor. Ya bu ortaya çıkarsa ya da işte bunu biliyorsanız da buna rağmen beni kabul eder mi etmez mi ee, gibi gibi korkuları, kaygıları var sevgili arkadaşlarım. O yüzden de düşünüyor. Aslında bu askıya almasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Şu anda düşünüyorum diyor. Bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ve olmaması gerekenler üzerine bir muhakeme oluşturmak enerjisinde şu anda. Yani ne yapmalıyım? Doğru olan ne? Ne zaman yapmalıyım? Nasıl yapmalıyım? Tamamıyla bu enerjiler içerisinde olduğunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Çünkü ne var biliyor musunuz? Geçmişle yüzleşmek. Bu kişinin şu anda geçmişle yüzleştiği görünüyor. Yani biz ne yaşıyoruz? O bana ne veriyor? Ben ona ne veriyorum? Hani o benden ne alıyor? Ben ondan ne alıyorum? Aslında hani onun bütün sevgisi, saygısı bana karşı hani yapmış olduğu onlar, bunlar, şunlar. E ben ona bu kötü kötü şeyler yapıyorum. Üzüyorum, yıpratıyorum. Yani bir kavga ettiyseniz, bir tartıştıysanız ya da bir ayrılık yaşadıysanız şu anda size karşı yapmış olduğu hata ile yüzleşmiş olduğu görünüyor. Bilginiz olsun. Yüzleşme enerjisinde zaten düşünüyor ya, dedik ya, yüzleşiyor ve zaten şunu da zaten şöyle bir tekrar bir gösterelim. Şöyle güzel güzel aşk enerjisi var. Yani bu kişinin size olan duyguları tamamıyla bir aşk enerjisi, aşk kıpırtısı halinde. O yüzden dolayı da hiç merak etmeyin. Beklediğiniz iletişim gelecek sevgili arkadaşlarım. Ondan beklediğiniz iletişim gelecek. Ayrıysanız hadi gel barışalım iletişimi bekliyorsanız o gelecek. İlişkiniz devam ediyorsa da ya artık ben senden şunu istiyorum, şunu yap diyorsanız size onu yapmanın iletişimi gelecek. Yani merak etmeyin. Aranızdaki sorun, problem varsa bunları çözeceğinize ben inanıyorum. Tabii ki her zaman söylediğimiz gibi kolektif enerjide. Bunlar kolektif. Eğer siz de ben bu kolektifin içinde miyim, değil miyim, bunu merak ediyorum diyorsanız kişisel danışmanlık alabilirsiniz. Daha net şeyler duymak istiyorsanız, sadece sizin hikayenize odaklanarak yapılan bir açılım istiyorsanız eğer, kişisel danışmanlık için WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. E, randevu oluşturduğunuzda da yirmi dört saat içerisinde de açılımınızı yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Şunu özellikle belirtmek isterim ki iyi kötü, olumlu olumsuz her şeyle yüzleşmek istiyorsanız ben buradayım. Hiçbir şekilde kimseyi pışpışlayıp göndermem. Asla Pollyanna hikayeleri anlatmam. Gerçekten karşınızdaki insan gelecekse gelecek derim. Gel, asla gelmeyecek görünüyorsa da üzüleceğinizi de bilsem de bunu size söylerim. Bilginiz olsun. Ona göre bana gelin. Yani gideyim de ben bir açılım yaptırayım da iki keyfim yerine gelsin diye bana danışmanlığa gelmemenizi tavsiye ederim.
Ee, bana ben neyse onu öğrenmek istiyorum. Ona göre yoluma bakacağım. Gerçekten beni seviyorsa bileyim, sabredeyim ama benimle oyun oynuyorsa da ben onu öğreneyim, yoluma bakayım diyorsanız bana gelebilirsiniz. Bunu da söyledikten sonra bakalım sizin enerjiniz. Hayallerini gerçeğe dönüştürmeye karar veriyorsun. Rüyalarının sana ilettiği mesajları dinliyorsun. Rüyalar görüyor musunuz? Bunu biraz düşünün. Bakın ne diyor? Hayallerini gerçeğe dönüştürmeye karar veriyorsun. Yapmak istediğin şeyler var. Rüyalarının sana ilettiği mesajları dinliyorsun. Bu aralar rüyalarınıza odaklanın sevgili arkadaşlarım. Oradan size mesajlar olabilir. Başkalarının yargıları hakkında endişelenmeden hayatına kaldığın yerden devam et. Lütfen, bu çok önemli bakın. Başkalarının yargıları hakkında endişelenmeden hayatına kaldığın yerden devam et. Düşünme o ne der, bu ne der. E, bunlara kafayı takmıyorsun. Ve öfkenin arkasında genellikle hayal kırıklığı vardır. Öfkeli misin? Şu anda aklındaki kişiye öfkeli misin? Bunun cevabını ver kendine. Ee, ama zaten öfkenin arkasında genellikle hayal kırıklığı vardır. Ya zaten yaşadığın ilişkide bir hayal kırıklığı içerisindesin. Bunu artık hepimiz anladık. Hayal kırıklığı içerisindesin ama merak etme, dediğim gibi her şeyin bir noktada yoluna gireceğini söyleyebilirim. O zaman bitirmeden önce olumlama mesajlarımızı asla unutmuyoruz. Günün olumlaması mesajımızı da alalım. Hadi bakalım. Lütfen bir tanesini seçelim. bir ve iki. Bunlardan bir tanesi sizin için günün olumlama mesajı olacak. Günün olumlamaları mesajlarında ne yapıyoruz? Önce yorumlara yazıyorsunuz. Size çıkan olumlama cümlesini önce yorumlara yazıyorsunuz. Sonra da gün içerisinde de içinizden tekrar ediyorsunuz. Çünkü olumlu düşündükçe hayatımıza olumlu şeyleri çekiyoruz. Lütfen seçelim. Evet, bakalım biri seçenler için. En iyisini hak ediyorum. Biri seçenler yazsınlar. En iyisini hak ediyorum. İkiyi seçenler, yetenekli ve yetenekli ve zeki olmak zorunda değilim. Yetenekli ve zeki olmak zorunda değilim. İkiyi seçenler de yazsınlar. Son olarak da karşımda olsaydı bana ne söylemek isterdi? Buna da bir bakalım. Atlamayalım. Her gün bu mesajları biliyorsunuz çekiyorum. Karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin?
İki mesaj alalım. Bakalım size ne söylemek istiyor şu anda? Geçmişime sıkışıp kaldım. Bu da yeniye kapı açmama engel oluyor. Burada bir eski sevgili vakası çok yüksek ihtimalle var sevgili arkadaşlar. Geçmişime sıkışıp kaldım. Bu da yeniye kapı açmama engel oluyor. Ama seninle olabilmek için her şeyi göze alabilirim dedi. Seninle olabilmek için her şeyi göze alabilirim. Evet, oldukça güzel bir açılımdı. Sevgili arkadaşlarım, açılımımız buna da sona erdi. Dediğim gibi kişisel danışmanlıklar için WhatsApp telefon numaram da videonun altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Arama yapmıyorsunuz, WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Hemen ilgileniliyor sizinle zaten. İyi kötü, olumlu olumsuz her şeyle yüzleşmek isteyenleri bekliyorum. Bunlar kolektif açılımlardır. Herkes kendinde bir şey bulsun. Herkese armağan ediyorum ama kanalıma abone olan, abone ise de bir yorum ve bir beğeni atan bütün sevgili arkadaşlarım inşallah en kısa zamanda aklınızdaki kişi sizinle ilgili çok güzel planlar yapmaya başlasın ve bu planlarını da uygulasın inşallah. Bu da benden size bugünün duası olsun. O zaman bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.